Esnaf İşi kanalından hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle iki bin yirmi üç model XMAX iki yüz elli inceliyoruz. Hemen uzatmadan başlıyorum videoya. Şöyle bir oturuyorum. Normalde hakkında bilgi vererek başlarım motorlarda ama bunda direkt oturuşuyla başlamak istiyorum. Sanki şöyle bir racing sürer gibi ama konforlu bir racing sürer gibi bir hissiyatı var motorumuzun. Hani yakın çekimlerde de size göstereceğiz. Gerçekten Yamaha bu konuda tasarımdan benden tam puan aldı. Motorumuz yirmi iki nokta sekiz beygir ve yirmi üç nokta dört Newton metre tork üretiyor. Yani gayet iki yüz elli C C bir scooter için, otomatik şanzıman bir scooter için gayet yeterli. Uzatmadan hemen tasarımından bahsetmek istiyorum. Zaten Yamaha kalitesini anlatmaya gerek yok. Parça kalitemiz gayet iyi. Böyle sportif bir çamurluk ve normal Yamaha'nın klasik mavi rengini görüyoruz burada. Biliyorsunuz en büyük rakibi Honda Forza iki yüz elli. Elektronik ön cam koymuşlar ona. Hani Yamaha da bunu yapabilir. Buradan Yamaha'ya sesleniyorum.
Tabii efendim.
Arkadaşlar seleye de gelecek olursak selede bir sürü malzeme var burada, farklı farklı kullanmışlar ve selesi gerçekten rahat. Hani bu kadar sportif sürüş hissiyatı olan bir motora bu kadar yüksek konforlu bir sele koymak gerçekten başarıdır benim gözümde. Artçı selesi olsun, duruşu olsun, gerçekten çok hoş bir motor. Forza'nın diğer farklarından biri ise arkadaşlar, Yamaha bu konuda tekrardan tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Aksesuar ve kişiselleştirme konusunda gerçekten kullanıcılara daha fazla seçenek sunuyorlar arkadaşlar. XMAX iki yüz elli rattata diyoruz. İcraat kasa gerçekten şahane. Orada
Aman pu pu aman pu pu.
bir ufak takıldım da sen orayı halledersin. Arkadaşlar öncelikle bu arada paçam kötü duruyor mu?
Nasılım babuş? On numara.
Konfordan bahsetmişken de önde teleskopik maşa, arkada da çift süspansiyon var. Yani bu sürüş keyfini gerçekten çok tatlı yapıyor ve gerçekten sürüş keyfini aşırı arttıran bir şey. Güvenliğe gelecek olursak da arkadaşlar motorumuz ön arka A B S'li bir şekilde direkt disk olarak geliyor. Standart fabrika çıkışı. Bu da güzel bir detay. Ve dörtlü var arkadaşlar. Sonunda biri motora dörtlü koydu, scooter motora. Tebrik ediyoruz. Teknolojik donanımına gelecek olursak arkadaşlar motorda Smart Key teknolojisi kullanılmış. Forza'da da var aynı şekilde. Ve kadranda analog dijital karışık şekilde yapılmış. Zaten güzel de duruyor. Görüş açısı da çok rahat buradan baktığınız zaman. Özellikle e, ayak dayama ve artçı ayaklıklarında nikelaj detaylar fazlaca kullanılmış. Şöyle de hemen gösteriyorum hızlıca. Şu şekilde gayet kaliteli bir hissiyatı var. Ve hacime gelecek olursak iki tane yarım yüz kask buna da çok rahat bir şekilde sığıyor ve iki yüz ellilikler arasında zaten Forza ve XMAX en çok bagaj hacmine sahip motorlar.
Yan gözlere gelecek olursak arkadaşlar, yan gözleri birazcık daha Forza'dan ufak ama gayet yeterli bir alan var. Yani telefonunuzu, eşyanızı, cüzdanınızı, el çantanızı, her şeyinizi koyabilirsiniz. Uzun yolda çok size avantaj sağlayacak bir motor. Aynalarından da bahsetmek istiyorum. Aynaların tasarımı gayet şık. Biraz garip gelebilir, hatta linçlenebilirim ama T V C'nin aynasının görüş açısı bence daha iyiydi. Benim fikrim. Onun dışında tuşlarda piyano black detaylar kullanmışlar ki çoğu kaliteli motorda zaten bunlar kullanılıyor. Ben çok beğeniyorum. Sizler için bu motorun kroniklerini de araştırdık. Bazı kullanıcılar e, fren disklerindeki aşınmalardan bahsediyor ama ben çevremde XMAX süren kimse de buna denk gelmedim. Onun dışında buna sorun diyebilir miyiz bilmiyorum ama bazı kullanıcılar ön amortisörlerin sertliğinden dolayı şikayetçi. Zaten Forza ile ayrıldığı en önemli nokta bu. Forza biraz daha sakin ve biraz daha yumuşak sürüş hissiyatına sahipken XMAX bir tık daha agresif bir sürüş hissiyatına sahip. Bu arada motorun e, boya oranla nasıl durduğunu görmeniz açısından benim boyum bir seksen altı. Şöyle bir biniyorum hızlıca motorumuzun üstüne. Şöyle ayakta durduğum zaman yere değiyor. Yani oturuş pozisyonunu normalde uzun boylu insanlar için, uzun boyluyuz.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Normalde uzun boylu insanlar için motor sürmek biraz daha konforsuzlaşabiliyor bazı konularda. Özellikle Racing Naked tipi motor kullanan, benim boyumda olan insanlar bilirler. Bizim için üretilmiyor bu motorlar. Bu konuda Yamaha mühendislerini tebrik ediyorum. Bakımlarına gelecek olursak da Japon kalitesinden zaten bahsetmeme gerek yok ama bakımını yaptığınız sürece XMAX iki yüz elli size asla yarı yolda bırakacak bir motor değil. Esnaflar da bu yüzden çokça tercih ediyor ve sportif tasarımından dolayı gençlerin de dikkatini çeken bir motor. O yüzden geniş bir kitleye hitap ediyor XMAX iki yüz elli. Hatta bir esnaf abimiz var XMAX iki yüz elli süren, onunla konuşmuştum. Kışın motorunu yatırmış, yazında tek marşta çalışmış motor yani. Muazzam bir olay yani. Sadece esnafların değil, illegal insanların da çok favori gözdesi bir motordur.
Tüm mapus damlarına öğüt ver.
Zaten günümüz rap şarkılarını dinlerseniz oradan da anlayabilirsiniz XMAX iki yüz ellinin ne kadar sevilen bir motor olduğunu. Motorun bayi fiyatlarına gelecek olursak da bayi fiyatları sürekli değişiyor. Zaten Yamaha'da bayi fiyatına motor bulabilen varsa gelsin elini öpeyim. Ve şunu da söylemek istiyorum. Yamaha'nın motorlarında hiçbir şekilde kronik olmuyor. Onların kronikleri birazcık bayi ve satış bazında oluyor maalesef. Gördüğünüz üzere motorumuz sıfır. Değişen fiyatlardan dolayı buradan YouTube üzerinden size fiyat vermek istemiyorum. Açıklamalar kısmına da zaten sizler için, siz değerli izleyicilerimiz için link bırakacağım. Oradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir de değinmek istediğim bir şey var. Yorumlarda önceki videomuzda teşekkür ederiz iyi yorumlarınız için. Sürüş videosu izlemişsiniz ama motorumuz sıfır olduğu için süremiyoruz ve ayrıca zaten aküsü de yok yani motorun. O yüzden maalesef bu videoluk bizi affedin. Sürüş videosu çekemiyoruz. XMAX iki yüz elli tanıtım videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. İncelememizi istediğiniz motorlar varsa da lütfen yorumlardan bize ulaşarak belirtin.
Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kalın sağlıcakla.